Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de 10 yıllık sır çözüldü. Fatma Erdem her şeyi itiraf ederek tüm stüdyoyu adeta kan dondurdu. Fatma Erdem Şükür Türkan cinayetini zaten biliyordu ve Didem Arslan sürekli ondan şüpheleniyordu ve Mustafa Erdem ise sürekli Fatma'yı suçluyor ve kızımı o öldürdü diyordu. Fakat bütün suçlamalar Mustafa Erdem'e yapılıyor ve Mustafa Erdem'in aksi adam olması sebebiyle herkes onu suçluyordu ve Fatma Erdem'in yaptığını kimse akıl sır erdiremiyordu. Bir anne kızını nasıl öldürür arkadaşlar? Bunlar tabii ki de yalan olabilir fakat programdan sonra o acı gerçeği açıklayan Fatma Erdem her şeyi Didem Arslan'a anlattı ve Didem Arslan yakında açıklama yapacak. Bizi izlemeye, takip etmeye ve fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.